Bana bir günün yirmi dört saat, bir saatin altmış dakika, bir dakikanınsa altmış saniye olduğu öğretildi. Ama sensiz geçen bir anın kaç ömre sayıldığı öğretilmedi. Matematikten geçtim. Aşktan kaldım. Şimdi sensizlik en yakın dostum. Öyle mi? Bir gece titreyerek uyanırsan, bil ki resmini öptüğüm andır. Bir gün yaşlar süzülürse o güzel gözlerinden, bil ki yokluğundan öldüğüm andır. Ve yıldız kayarken dilek tutmayı öğrenirsen, senin de gecelerin artık karadır. Şimdi, şimdi geceleri meskenin oldu, öyle mi? Sen öksürünce sırtına öyle sert vuramazdım. Canını acıtır, üzülürüm diye. Helal derdim, iki defa helal. Oysa ki sen beni haram sevdin herhalde. Yoksa niye gelsin ki? Az önce öğle yemeğinde lokma takılınca boğazıma aklıma geldi öyle. Ben ekmek sanıyordum. Hasretmiş meğerse. Annem derdi ki, özlem biraz da yutkunamamaktır. Boğazına takılan ekmek gibi yani. Şimdi, şimdi sen benim nefesime takılacaksın. Öyle mi? Yeni yeni tanıdığım bir arkadaşım senden bahsetti bana. Can dostum dediğim insan. Bana onunla daha mı mutlusun dedi. Annemle en son konuşmamızda ona iyi bak. Çünkü sen onunla çok mutlusun dedi. Ve geçen gün oturduğum kafedeki masaya gelip bir şey ister misiniz diye soran garson kızın yakasında senin adın yazıyordu. Acıyordu bir yerlerim. Tarifi yoktu. Ama acıtıyordu. Gidişin artık beni acıtacak. Öyle mi?
Sen, sen benim içime attığım her şeydin. Çocukluğum, gençliğim, alınganlığım, pişmanlığım ve umudum. Sen benim hissettiklerimdin. Sen bir daha asla hissedemeyeceğim tek şeysin. Hislerimden vurdun beni. Öyle mi? Ne olurdu karşımda dursaydın şimdi. Sımsıkı sarılabilseydim boynuna. Kokunu içime çekerek ağlayabilseydim omzunda. Ne olurdu? Küçücük bir ihtimal daha olsaydı. Keşke, keşke bunları sana söyleyebilmenin başka bir yolu olsaydı. Şimdi bütün yollar çıkmaz sokak. Öyle mi? Öyle mi? Ne yazık ki artık bu mümkün değil. İçimden bir çığlık gibi kopup gidiyor seninle hislerim. Umarım duyarsın beni dedim. Duy istedim. Umarım hissedersin kalbimi dedim. Kalbim ol dedim. Ama sen kör, sağır ve dilsizdin. Her şeye rağmen hala güzelsin içimde. Her şeye rağmen. Seni her şeyden çok sevdim. Çok. Şimdi, şimdi bir başkasını seveceğim. Öyle mi? Unutulmuş birkaç söz bıraktım ceplerine. Olur da boğazına takılırsa kelimeler diye. Hiçbir zaman sana gönderemeyeceğim bu mektup ile. Beni, beni gidişine şair yapacaksın. Öyle mi? Beni bu aşkın bitişine şahit tutacaksın. Öyle mi? Öyle mi?